Ben sağ salim eşimi istiyorum. Ünsal Dilsiz'i, eşimi istiyorum. Bizi babasız bırakmayın. Bizi, bizi babasız bırakmayın. Çünkü tek dayanağım o benim. Benim oğlum altı yaşında. Ne olursunuz Cumhurbaşkanım, Tayyip babam, ne olursun sesimi duy. Kurban olayım, ne olursun duy sesimi. Benim Ünsal'ımı getir. Ne olursun getir. Ünsal Dilsiz'imi, oradakileri hepsini getir. Bul. Ne olursun bul. Allah aşkına bul. Merhabalar. Ben Ünsal Dilsiz'in eşi Nesrin Dilsiz. Nijerya'daki gemiye saldıranlar, korsanlar tarafından kaçırılan on beş kişinin içindeki şahıs benim eşim Ünsal Dilsiz. Biz onlardan haber alamıyoruz. Eşimden haber alamıyorum. İki gündür beri uykular uyuyamıyoruz. Ne yediğimiz ne içtiğimiz belli değil. Öldüler mi kaldılar mı belli değil. Ses seda yok. Ne olursunuz sesimi duyun. Allah Muhammed için, Allah aşkına için. Ünsal'ımdan, oradakilerden ses seda yok. Herkesi arıyorum, herkesi soruyorum. Kimseler hiçbir şey demiyor. Ben sayın devlet büyüklerimden, Cumhurbaşkanımdan, devlet babamdan tek isteğim, tek arzum oradaki insanları bir an önce bulunması, bir an önce ailelerine kavuşması. Benim altı yaşında oğlum var. altı yaşındaki oğlum babasını soruyor. Babamı korsanlar mı kaçırdı diyor. Öldü mü diyor. Ben diyorum ki dur annem, dur annem diyorum. Ne olursunuz sesimi duyun. Artık çıldırmak üzereyim. Ben hasta bir insanım. Kanser tedavisi gören bir insanım. İlaç içiyorum. Allah aşkına ne olursunuz bu konunun üstüne düşün. Arayın, sorun, neredeler, nasıllar? Büyük devletlerim, her yeri arayın. Ne olursunuz, ne olursunuz.